Arkadaşlar selamun aleyküm. Tüm İslam aleminin, ülkemizdeki Müslümanların Ramazan bayramı mübarek olsun. Hayırlı olsun. Ee, ben birkaç yeni başarım görevinin videosunu atmıştım ama oradaki başarımdaki sayıyla adını siz söyleyin paylaştığım durumdaki sayı birbirine uyuşmadığı için kafamı karıştırdı. Şimdi size doğru olanı söyleyeceğim. Ee, bir de yeni bir güncellemede biliyorsunuz. Şunda meşgul aldığınız zaman size kimse davet isteği atamıyor. Gizliye aldığınız zaman sizi kimse oyunda aktif olarak göremiyor online olarak. Bunu haftada üç kere yapabiliyorsunuz. Yani üç kerenin dışındaki gizlilikler görünüyor maalesef ve eğer bir klanda, bir ekipte arkadaşınız varsa onun gizli mi, meş-, gizli olduğunu oradan görebiliyorsunuz. Zaten meşgulü tüm arkadaşlar görebiliyor. Olay bundan ibaret. Gelelim başarıma. Sosyal yıldız. Görüyorsunuz otuz altı kişi beğenmiş. Ve burada gördüğünüz gibi otuz altı beğeni var. Doğru olan bu arkadaşlar. Birkaç arkadaşım yazmıştı. Onlara da teşekkür ediyorum. Ben egolu, kibirli bir insan değilim. Doğruysa söylerim. Ama dediğim gibi sayılar bende uyuşmuyordu. Herhalde oyuna girip çıkmak gerekiyor o sayıların düzelmesi için. Büyük ihtimal öyle. Ve şu paylaştığınız bütün güncellemelerde beğenilenler toplam rakamlarda şu başarıma gidiyor. Herkesin, pardon. Herkesin favorisi. Görüyorsunuz seksen üç beğeni almış şu ana kadar paylaştıklarım. Yani bu, bunu bir maçta yüz yapan arkadaşlar var. Tebrik ediyorum. Arkadaş çevresiyle alakalı. Eğer arkadaş çevrenizde kimse yoksa yapacak bir şey yok. Eşleşmeden gelenlere söyleyeceksiniz. Duvarınıza geçip beğeni atacaklar. Olay bundan ibaret. Dediğim gibi rakamların uyuşmazlığından dolayı ben tam algılayamadım bu görevi. Ama şimdi doğrusu bu. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.